Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz kızlar. Gördüğünüz gibi güzel 3 tane rengim var ve yarım kalan iplerim yine kızlar. Böyle az az kalan, yani bir oyalık olmayacak şekilde az kalan iplerimi güzel bir tığ oyası modeliyle değerlendirmek istedim. Sizlerin de elinizde böyle yarım kalan ipleriniz varsa tek renk yazmalara çok şahane olacak. Çok da basit, gerçekten çok da kolay bir güzel bir model çıkardım. Şöyle bir göstermek istiyorum kızlar. Yani hediyelik de olur, çeyizlik de olur. Farklı bir çimenle, sadece zincirle güzel bir çimen yaptım. Tepesine de fıstıklar koyarak 2 günde rahatlıkla bitirebileceğiniz bir model olduğunu düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince de zaten sizlere en detaylı şekliyle anlatmaya çalışacağım kızlar. Gerçekten güzel oldu. Bilmiyorum, hani kolay model isteyen arkadaşlarım için, böyle hediyelik yapmak isteyen arkadaşlarım için bence ideal olduğunu düşünüyorum. Hem çabuk biter hem de elinizdeki iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Hemen şöyle sizlerle birlikte başlayacağız. 2 zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yaptık. İlk köşeden girdik, sık iğne ile kapattık. Tabii ki modelimi beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın mutlaka. İlk tığ battığımızdan girdik. Öncelikle şöyle bir iki zincir, şurayı da alayım kızlar ben. Hemen sizlerle birlikte başlayalım. Şöyle ilk tığ battıdan girdim, kapattım. 2 zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battısından girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir tane tığ battısı yuva yaptım. Tığımın üzerine 3 defa ipimi aldım. Bir tığ battısı bırakıyorum. İkinci tığ battıdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak 4 trabzanla yuva yaptık. Bir zincir çektim. Yapmış olduğum yuvadan girdim, kapattım. 1, 2. Bu zincirleri çok sıkı çekin kızlar. Elinizden geldiği kadarıyla sıkı yapın ki oyamız daha güzel dursun. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Tekrar aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum. Oyamın tersini düzelttim, tersini döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyorum. Şu yanındaki 12 zincirle yaptığım yuvayı bırakıyorum. İlk başladığım 16 zincirle yaptığım yuvadan girip sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar oyamın düzünü döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane mi zincir çektim? 9, 10 tane zincir çekiyorum. Şu tepede kapattığım noktaya tekrar girip sık iğne ile kapattım ve fıstıklarımızı yapacağımız zeminimizi hazırladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. tığ battımdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bakın çimenimiz bu kadar kızlar. Sadece zincir çekiyoruz. Bakın sadece zincirle yapıyoruz. Tekrar 1, 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yanındaki tığ battıdan girdim, kapattım. Bir tığ battısı ara mesafesi bıraktım. Tekrar tığ ipimi 1, 2, 3 defa aldım. Birinci tığ battısını bırakıyorum. İkinci tığ battıdan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir zincir çekiyorum. Yapmış olduğum yuvadan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane zincir çektim. Yapmış olduğum yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bu birinci kipriğimiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip oyamın tersini döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yanındaki 12 zincirle yaptığım yuvaya değil, ilk yaptığım 16 zincirle yaptığım yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar oyamın düzünü döndürdüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane de dönerken zincir çekmiştim. Toplam 10 zincir çekiyorum. Kapattım. Tepe noktasından girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 zincir çektim. 1, 2, 3. tığ battısından tekrar girdim, kapattım. 2 zincir çekiyoruz. Yine yandaki tığ battıya girdim, kapattım. Bu şekilde devam edip gidiyoruz kızlar. Dediğim gibi gerçekten bir günde yapılabilecek bir çimen. Hiç zorluk çekmeyeceğinizi zannediyorum. Çünkü sadece zincir çekiyoruz hanımlar. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Zincir çekerek yaptığımız güzel bir çimen oldu. Hemen tepesindeki fıstıklarımızla devam edeceğiz. Lila yaptım. Ben hemen pembeyle devam etmek istiyorum.
Yine ambulans gidiyor. Rabbim yar ve yardımcısı olsun inşallah içindeki hastamıza. Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle tepede 10 zincirle yapmış olduğum yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim. Alttan giriyorum. İlmeğimi aldım, kapattım. Tığımın üzerine taktım, 2 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, tığımın üzerine taktım, 3 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, kapattım, tığıma taktım, 4 oldu. Girdim alttan ilmeğimi aldım, tığıma taktım, 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. 16 tane tığımın üzerine ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Sıkı bir şekilde tepede kapattım. Aynı yuvanın içerisine giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bu bir oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincir çektim. Tekrar tığımdaki birinci ilmeği girdim alttan ikinci ilmeği, üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yine tığımın üzerine 16 tane ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim ve kapattım. Telini kaçırdım. Hemen düzeltiyorum kızlar. İnşallah ilmeği yakalarım. Çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Bu da 2 oldu. Hemen bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane yine zincir çektim. Tığımdaki birinci ilmeğim girdim alt tepeye sıyrıldı. Girdim alttan ikinci ilmeğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, son olarak 16. 16 tane ilmeğimi aldım. Şöyle bir bakın kızlar, ilk başladığımız yerden şöyle biraz netleştireyim. Bir boşluk kalıyor şu şekilde. Şimdi ilmeklerimiz tepeye sıyrıldığında iki parmağımızla tırnağımıza şöyle dip tarafına doğru ittiğimizde o boşluk rahatlıkla kapanacaktır. Şimdi hepsini birden çekiyorum ve kapattım. Aynı yuvanın içerisine girdim. Sık iğne ile kapattım. Üzerine bir tane de zincir çektim ve burada ipimizi artık kesiyoruz. Evet kızlar, oyamızı bitirdik. Dediğim gibi gayet kolay, gayet basit bir çimeni var. Sadece zincir çekerek yapabileceğiniz bir model. Güzel bir ütüyle de kendini gösterebilecek. Gerçekten hoş oldu. İnşallah değerlendirirsiniz. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdiden kolay gelsin. Yapmak isteyen arkadaşlarıma daha doğrusu şimdiden kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.